kolay çıkabileceğiz mi sandınız ya? Lan? lan bu ne? Hayır, olamaz. Hmm. Hmm. Dur dur nasıl bu baskı uygulama böyle? Bizim buradan gitmemek kesinlikle şart ve ayrıca gücüm kalmadı. 嗯。<laughs> <laughs> İyi misin? Değilim. Irkımın sayısı ve Ben sana bu canavarı yük Yani acı çekiyorsun. Yani evet. Dediğin gibi bu arada artık daha fazla konuşmak istemiyorum. E ee, peki tamam. Tamamdır. Kaçış kapsının yanına gelebildik Artık gidebilirsin sen. Peki ya sen ne yapacaksın o kadar gücün? Yok. Sen beni merak etmiyor. Şu vücudumun içindeki kalın biraz gücüyle hayatta kalabilirim. Sen gidebilirsin. Benim başımı çağırsa ben bakarım. Ayrıca senin gemi benim ırkım şu an gemi tamammış durumda. Sen gidebilirsin kendi Hı, hmm, bol şans. Teşekkür ederim. Bu arada bence. Jay. Memnun oldum ben zaten sana daha önce adımı vermiştim. Neredesin sen? Tam da karşımızda ısınıyor Kuzey. Ama artık çok geç. Seyre erken ya da geç fark etmez artık öleceğim. Hala ve hala akılamamazlık yapıyorsun. Burada ikimiz ya can vereceğiz ya da can çeke çeke öleceğiz. Her türlü ölümüz aynı olacak. Bu fabrikadan çıkışımız da yok. Hatta sana şunu söyleyeyim birazdan bomba patlayacaklar. Dikkat dikkat fabrikayı boşaltın tekrar söylüyorum. Fabrikayı boşaltın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 geçmiş olsun. Efendimiz acaba hayatta kalabildi mi? Gelmişsin ama efendimiz. Şey o orada kaldı ama. Kendisi istedi. Ne? Ne demek oluyor bu? Ben de bilmiyorum ama gelmedi. Ama fabrika. Hayır, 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 hayır. Olamaz ne yapmam lazım? Ben yaparım sen merak etme. Emin misin? Evet ben hallederim. <laughs> Zaman doğru demek ki ha? Umarım ırkım yeni bir efendi bulabilmiş ve umarım benim intikamımı da alabilirlerdir. Şu anda inecek tek gücüm bile yok. Birazdan daha er, gücüm biter ve artık benim de ömrüm buraya kadar. Ne yapalım yapabilecek bir şey kalmadı. Artık bu hayatta hoşça kal demeye vakti gelmiş he? O zaman hoşça kal dünya seni hiçbir zaman sevmedim.